Hoş geldin.
Merhaba.
Özdeciğim. Canım.
Ay böyle yapmayın Kemal Bey.
Sarışınım.
Tüm gün zaten tripten tribe girdi kızlar.
Ay, güzel kızım.
Efendim bir ben duyamadım.
7 haftadır bir kere böyle seslenmediniz Kemal Bey ya.
Ya Kemal Bey, ben de Sarışın olması beni hiç ama hiç ilgilendirmiyor.
Beni de ama niye canım dediniz?
Ama sen de benim boyumu taktın.
Sizin yer karşılamanız beni sinirlendirdi şu an.
Şimdi şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Geçtiğimiz sezonda Özde rüzgarı esti. Ve fakat Özde finali göremedi. Sağlık sorunları ihtimali olması sebebiyle. Olmadı ama olması ihtimali. O zaman pandemi çok yüksek şeylerdeydi. Onun da geçmişte bir ameliyatı var. Dolayısıyla hasta olmasın diye ailesi, kendi, şirket hep beraber yapım şirketimiz karar verdik. O gitti. Elenmedi, finali görmedi.
Beraber gittik hatta.
ama her zaman, Hatta Evet, sen de gittin.
beraber gittik.
Hep iyi giyinirdi. Kusura bakmayın. Bu sizin için bir Özde'nin burada olması sizi bence daha çok gaza getirmeli. Çünkü siz çok salmıştınız, daha en başından salmıştınız. Lafımın üstünde bunu hayır salmamıştık diyecek olan birisi varsa gelsin karşıma dikilsin, alnından öpeyim. Salmıştınız. Bugün dikkat ediyorum bir gerginlik gelmiş hepinize. Hepinize, bir tek bir ben için söylemiyorum, hepiniz için. Sarışınlıkla onu sinirlendirmeye, çıldırtmaya çalışıyorum da. Kusura bakmayın da Özde geldi.
Ve ne kadar şanslıyım değil mi? Hem ilk sezonda hem ikinci sezonda varım.
Ve biz geçen sezonda belirtmiştik, Özde dönecek demiştik.
Gerçekten büyük bir şans.
Kısmet bu sezonun bugününeymiş değil mi?
Evet. Evet.
Nasılsın?
Çok mutluyum burada olduğum için.
İyisin, sağlığın yerinde.
Çok şükür, evet. Şimdi kızlar burada farkında değiller buranın nasıl bir dünya olduğunu. Şimdi ben şöyle şanslıyım. Ayrılıp dış dünyadan baktığım için buranın Evet, nasıl olduğunu farkındayım ve inanın gelmeyi zaten çok istiyordum.
dışarıdan da izledim.
Burada olduğum için, sizle olduğum için çok çok mutluyum gerçekten.
Özde aynı şeyi biz de yaşadık yalnız. Sizi dışarıdan izledik birinci sezon, ikinci sezonda buradayız, bu dünyadayız.
Ve biz 7 haftadır buradayız.
Aynı şey yani.
Dışarıdan içinde olup dışarı çıkıp tekrar geri gelmekten bahsediyor.
İçinde olup dışarı, aynen.
Hafta sonu dışarı çıkıyoruz, hafta içi buraya geliyoruz.
Aynı şeyden mi bahsediyor?
Aynı şey.
Bir de diyorlar ki Özde bizim sinirimizi bozmadı. Ne alakası var canım? Hiç umursamıyoruz. Özde bizim umurumuzda değil falan deyip çırpın, çırpın, çırpın.
Ay size yakın olunca umurumda oluyor.
Kıvran daha, Allah aşkına lütfen. <laughs> İltifat ettim diye canın mı sıkıldı?
Evet.
Benim de.
Benim de.
Senin de.
Hiç böyle sıcak karşılandığımı hatırlamıyorum.
Aşkım sana buraya bir koltuk koyduracağım. Lütfen.
Şimdi sen Çeşme'den çıkmışsın. Kıyın, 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 Çanakkale, İstanbul derken Kadıköy'de kızların önüne inmişsin.
Yavaş, yavaş. Aynen.
Nasıl karşılandın?
Agresif.
Direkt.
Direkt.
Nasıl girdin
Ne yaptılar mesela?
Yani şöyle ilk sezonda hani bir kere daha girmiştim ya, onda mesela çok ılımlıydı kızlar. Ki o kadro nasıl bir kadroydu, Allah Allah'tı yani.
Evet. Efsanevi.
Bu sefer kızlar inanılmaz agresif karşıladı.
Ne yaptılar mesela?
Merhaba falan böyle bir gerginlik.
Ama bir şey söyleyebilir miyim? Çok özgüvenle geldi ve böyle bize yukarıdan bakarak geldi.
Ama hayır, bu yukarıdan bakmak değil.
Tekneyle gelmesine zaten gıcık oldum bir. İkincisi geldiğinde de <laughs> direkt böyle sanki o 10 yıldır buradaymış da buranın piriymiş gibi davranma hareketleri vardır yani.
Ne münasebet, asla öyle bir tavrım yoktur ama şöyle bir şey de var. Ben geçen sezon çok kemik bir kadronun sonrasına dahil olup dahil olduğum hafta kolye alan bir yarışmacıyım. Bu özgüveni emin ol sen yaşasan burada öttürürsün yani.
Bu bizi ne kadar
Konuşursun sürekli.
Yani
ilgilendiriyor?
İki kere üst üste alıp konuşmuşsun mesela.
sonradan dahil olmak... Geçen sezon sonradan dahil oldu, şimdi de sonradan dahil oldu.
Ben bile böyle bir tavır sergilemedim.
Geçtiğimiz sezon Betül de 2 ay sonra dahil oldu. Şampiyon oldu.
Evet.
Başından beri burada olmanın bir ilgisi yok bu durumla.
Bir anlamı yok.
Yani. Hı.
Yani
Sevimli, hoş böyle misafirperver karşılayan oldu mu?
yok, hayır.
Hiçbiri mi?
Kemal Bey kendisi, ben orada da...
Zaten bir ben
Hemşerimmiş, ne var?
İmani de mi? Hemşeri.
Bir tık belki İmani, hatta yani hemşeri muhabbeti yaptık da.
Hemşerim
Yapılmış işte, sen Mersinli ben Mersinli diye.
Aynen. Evet ama şey mesela bir ben sarışınlıktan vurdu, işte Rümeysa boyun çok uzun dedi, sinirimi bozdun dedi.
Hayır, ben konuşabilir miyim?
Sana ne oluyor? Sanki buranın en uzun kızı o.
İşte Rabia dedi ki nedir onun adı, çok özgüvenlisin, özgüvenli insan hiç sevmem falan.
Sen sanki hiç tribe girmedin.
Hayır, gereksiz özgüven dedim.
Derken
Çarpıtma bak yine. Özgüveni
Ha.
ama işte bak tatlım sen bir şey söyleyeceğim.
severim ama seninki gereksiz dedim.
Beni izlediysen bilirsin bak. Ben buraya ilk geldiğim gün dedim ki ama kendimi biliyorum.
Mesela şu konuşması bile yani.
Bu özgüven değil, kendini bilmekle alakalı bir şey. Ben buraya, özür dilerim Kemal Bey.
Rümeysa, pardon, devam et.
İlk geldiğim gün demiştim ki tarzımı ve zevkim olduğunu düşünüyorum. Bunu kanıtlayacağım dedim. Şimdi böyle boş konuşup böyle fıs sönmedim. Anlatabiliyor muyum? Yani bu özgüvene sahip olmam benim çok normal diyorum ya.
Ben sana özgüvenin olmasın demiyorum ki.
Tamam, bu gereksiz değil ama.
Sadece geçen sezon yarışmanın bizim için, yani kendim açısından konuşuyorum, bir önemi yok. Gelip burada onun havasını atamaz.
Okey, bu seni ilgilendirmeyebilir ama ben geçen sezondan geldiğim için bu beni ilgilendiriyor. Anlatabildim mi?
Beni ilgilendirmiyor.
Sen 7 haftadır buradayım. 4 hafta kaldı sadece. Biz senden daha kıdemli izliyorsunuz birçoğunuz bugün Özde'ye.
Ama o başlattı. Altta mı kalsaydım?
Kıdemli değilsiniz.
Öyle diyorlar yani. 7 haftadır buradayız.
Değilsiniz.
Sen 4 hafta kalmışsın.
Bakarsanız en kıdemliniz o, geri geldi sahalara, geri döndü gibi görünüyor dışarıdan. Çünkü daha önce burada haftalarca yarıştı, ara verdi, tekrar geri geldi.
Ya.
Sen bir şey diyordun biraz önce, avaz avaz moda, evet.
İlk bu podyuma çıktığımda şey dedi, kızlar merhaba derken bile böyle bir gıcık gıcık dediler dedi.
Ay, tekneden bize böyle
Ben bugün konuşmam bir bölünmesin ama benim konuşmam bölününce ondan sonra Rümeysa çok bağırıyorsun, Rümeysa çok carcarsın.
Hiç öyle şeylerim yoktur.
Bir konuşayım.
İmani ile Sabiha'nın sana yanaştığıyla ilgili bir konu varmış. Tam yeterince kadar konuştun, anladım seni. Sen sarışının falan dedin diye ona bozuldun, bana bozuldun. Senin derdin o.
Evet, sevmeyin Özde.
Ne diyorsun? Senin kadar bu kısmını bir anlatır mısın Uğurkan'a?
Hayır.
Ben ona metiyeler düzdüm, sarışını falan dedim ya, onun ağzı yüzü oynadı, bir değişti. Yürüyor ya yüksek yüksek tepelere ya bana karşı.
<laughs> Yüksek yüksek.
<laughs> İman ile Sabiha sana yanaşıyorlarmış.
Yok.
Yani çok öyle bir şey sezmedim. Kızlar öyle olduğunu düşünüyor. Galiba İmani'nin sürekli birine yanaşma gerekliliğinden mi? Ya da şey...
Ben mi?
Sabiha o.
Sabiha, özür dilerim, pardon.
karıştırdım.
Sabiha'dan bahsetmişlerdi. Ama biliyorsunuz ilk sezonda hatta böyle bir muhabbet dönmüştü ya. Yani istedikleri kadar yanaşsınlar.
Peki o zaman Rümeysa, kombini yorumlar mısın hayatım?
Ben tek geldim, tek gittim yani.
Üstündeki parçayı...
Objektif olmanızı bekliyorum ama.
tamam, üstündeki parçayı ben de deneyecektim. Beğendim. Onun haricinde tek bant bilmiyorum tercih eder miydim, etmez miydim? Çantasını beğenmedim.
Ayağında ne var?
Tek bant.
Senin ayağında ne var?
Ama benim elbisemle onunki bir değil ki. O yüzden tercih eder miydim, etmez miydim? Bir yerde kaldım.
Bir ben sen yorum yapar mısın?
Beğendim ama doğruya doğru beğendim. Onu da söyleyeyim, beğendim.
Beğendin mi? Ha, tamam, bir ben sen bir yorum yap. Ayaklarını sallamadan.
Stiletto giyerdim altına, elbisesini beğendim, çantasını beğenmedim, saçlarını da hiç beğenmedim.
Nur sen yap yorum.
Ben çok karışık.
Çok karışık buldun. İmani?
Çantasını sevmedim çünkü hem üstündeki desen hem de çantasında çizgiler var. Ondan hoşlanmadım. Belki eteği de bir ya da iki parmak daha kısa olmalıydı.
Sabiha?
Onun dışında beğendim.
Ben saçları önde olduğu için elbiseyi ilk gördüğümde genel olarak genel tavrını beğendim. Elbiseyi taşıyor ama şuralarında etler oralarını yakıştırmadım, askı kısmını.
Anladım. Bir Rabia kaldı yorum yapmayan.
Saçlarıyla
Sen de yap.
Çantası hariç beğendim.
Beğendiniz.
Ha bir de şey elbise tekti zaten. Tek bedendi. Küçük almak zorunda kaldı. O yüzden fışkırıyor olabilir.
Beğendim.
Aradan da fitneledi.
Yok yok, o tekti. Ben alacaktım, bana olmadı falan, beğendim dedi. Özdeciğim. Geldiğin belli oluyor.
Gerçekten mi?
Evet. Çok şık görünüyorsun. Bir dön etrafında.
Dönebilir miyim bilmiyorum Kemal Bey ama.
Dönersin.
<laughs> Düşmeden şöyle.
Tek bant olur hakkıdır, stiletto olmaz. Yazlık bir yerdesin, Mersin'desin yine.
Çok Evet, söyleyeyim mi?
Neredesin?
Marina'ya gidiyorum. Orada bir akşamüstü öğleden sonra arkadaşlarımla buluşacağız. Kokteyl falan içeceğiz.
İyi.
Oradan canlı müziğe gideceğiz. Hatta canlı müzik için çantama küpe de attım. Küpemi de takacağım akşam gittiğimizde.
Canlı müzikle küpeyi nasıl şey yaptın anlamadım.
Ya akşam hani daha ağır bir yere gidiyoruz ya, onun için hemen küpemi de şey yaptım.
Ha, daha bir çıt abiyeleştirmek adına. Anladım. Güzel görünüyorsun, havalı görünüyorsun. Fiyatlardan bahset.
Tüm kombinim 220 TL bu arada.
Hepsi.
Evet. Galiba öyleydi. Toplayayım. Ayakkabı 60 TL, elbise 50, gözlük 20, takılarıma 42,5 verdim. Çantada 40.
Özlemiş misin?
Çok.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Beğendim.
Gözlüğümü de takayım mı bu arada?
Tak.
Tak.
Çok beğenerek aldım da. <laughs> Takmadan edemeyeceğim.
<laughs> Gözlük Gülşah'ın işi biliyorsun daha çok ve Kemal'in. Tamam, çıkarabilirsin. Hoş geldin Özde.
Hoş bulduk Seray Hanım.
İlk sezonda favori yarışmacılarımdandım benim de.
Evet, söylemiştim.
Gittiğine de üzüldük. Hatta ekrandan da sen gittikten sonra kızlara çok defalar dedik ki kendinize gelin. Özde burada olsaydı böyle salamazdınız kendinizi.
Evet, hepsini izledim.
Şimdiki kızlarımıza biraz toparlanırlar diye düşünüyorum. Birler, ikiler havalarda uçuştu çünkü geçen hafta.
Özdeciğim sana bir şey soracağım. Programı izlemişsindir gelmeden. Nasıl yarışmacıların arasında geldiğini biliyorsun. İçlerinde kendini yakın hissettiğin ya da aman dediğin var mı? İsimler burada ezberlemişsindir herhalde.
Çok itildiğim biri var.
Kimdir?
Sabiha. Hatta söyledim ona da bugün. Ben bakışları keskin olan insandan hiç hoşlanmam ve dik dik bakıyor. O beni çok rahatsız eder. Onun dışında ekstra kendime yakın hissettiğim biri şu an yok. Çünkü ilk gün ya tanımıyorum kızları, niyetlerini bilmiyorum.
Peki programdan hareketleri birbirine görmüştün. Arkadaşlıklarını, diğer sohbetlerini görmüştün.
Şöyle söyleyebilirim.
Mesela birbirine yakın hissettin mi kendini?
Yok Seray Hanım, henüz öyle bir şey yok. Ama rakip olarak diyorsanız mesela, hani geçen sezon favorim vardı ama bu sezon hiç yok.
Hiç rakibin yok şu an.
Ben bu sezon kendimle yarışmaya geldim.
Kendinle yarışmaya geldim. Vay, iddialı bir giriş.
Orijinali geldi demiş ya.
Orijinali geldi.
<laughs>
Hoş geldin. Vallahi biz de mutlu olduk.
Hoş bulduk.
Kombinine gelecek olursak çok şıksın. Farklı bir desen tercih etmişsin. Renk yakışmış. Takıların, ayakkabın, her şeyinde ben seni beğendim. Ben çantanı da beğendim. Şimdi Uğurkan sevmez desen üstü desen biliyorum. Ayrıca bu boy elbisede o bilekten sevdin mi?
Hayır, onun da problemi yandan asimetrik.
Ha, peki sen onu Uğurkan söyler. Bizim kendi aramızda da ayrı düştüğümüz konular var çünkü. Uğurkan'dan korkmadan şunu söyleyebilirim ki ben seni çok beğendim. Bir tek saçlarını arkaya atarsan elbisenin askılarının duruşunu merak ediyorum. Biraz evvel hani en küçük beden kalmıştı.
Biraz kısa.
Sanıyorum burası birazcık dar değil mi üstüne?
Evet. Bir de Seray Hanım, vaktim olsaydı aslında şöyle bir şey yapmak istiyordum. Arkadan askıları kesip boyundan bağlasam nasıl olur acaba diye düşündüm ama
Dar duruyor.
Evet, çünkü burası kasmış, buradan et çıkmasını biraz evvel söyledi.
yapamadım.
Zaten sen de alttan dedin ki tek beden küçük kaldı ama sen...
Tekti, ben de deneyecektim.
Evet.
Evet bak buradan kastığı için buradan çıkmış.
Şurası.
Bir tek orada bir sıkıntı var ama iyi bir parça seçmişsin. Yakışmış. Saçlarını öne getir tekrar.
Özellikle çiçek seçmemeye dikkat ettim çünkü herkes muhtemelen çiçek seç.
Bilelim. Tamam. Ama bu tadilatları sen yetiştirirsin, yetiştirip gel. Yani önümüze eksikle gelmezsen sevinirim.
Tamam.
Buyurunuz.
Teşekkürler.
Özdeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi ki doğdunuz Uğurkan Bey.
Çok teşekkür ederim. Sen de iyi ki tekrar geldin, iyi ki beraberiz.
Nice güzel yaşlarınız olsun. Çok sağ olun.
Çok güzel bir şey. Arkadaşlarım da seni tanıdıkları zaman seveceklerine inanıyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Aynen öyle. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Brigitte Bardot'u duydun mu? 70'li yılların dünya starıdır. Şuradan gelirken saçların, bakışın, bir anda Brigitte Bardot'u gördüm sanki karşımda. İnan bana.
Ah ah ah.
Brigitte Bardot'u hatırlar mısın?
Bayılırım.
Bilmez miyiz?
Ah, bu gözler bir anda Brigitte Bardot havasındaydın üst kısmın. Şimdi kıyafetin her büyük beden için ideal bir kıyafet. Fakat sen çok zeki bir kız olduğun için ama benden de korkmadın, saçlarını at derdim ama diyemiyorum, Brigitte Bardot'a benzediğin için kalsın diyorum. <laughs> Atınca buralarında bir darlık ortaya çıkıyor.
Sırtlarım.
Oraları çok güzel de kapamışsın.
Onun için önde koy.
İki, şimdi çocuklar merak ederler. Bu bilekten ayakkabı Yanları kısa, önü de tam limitte olduğu için rahatsız etmiyor. Bakın tam eşit değil çocuklar. Şöyle geliyor yanlar, değil mi? Yanlar kısa, ön uzun.
Evet, aynen.
O tam limitte kaldığı için rahatsız etmiyor. Bir de senin bir özelliğin vardır. Dizden bu ayak kısmın biraz daha uzundur.
Evet.
Onun için daha da uzun giysen o bilekten bağlılar rahatsız etmez. Benim takıldığım tek nokta çantan. Şekli güzel, her şey güzel ama benim kendime göre bir şeyim var. Desenliye düz tercih ediyorum.
Çizgi. Hı hı.
Gözümü yoruyor. Bu benim kendi düşüncem tabii ki. Ama müthiş.
Çok içime sinerek almadım zaten ben de, inanın. Daha düz ve daha büyük bir şey istiyordum.
Kötü değil, normal hayatında rahatlıkla kullanabilirsin.
Böyle boyut olarak.
Dikkatli bakıldığı zaman, ben dikkatli baktığım zaman onu dışarıda seni görsem hissedebilirim.
Hı hı.
Hoş geldin tekrar aramıza.
Teşekkür ederim Uğurkan Bey, hoş buldum.
Korkun. Ciddi söylüyorum, korkun. Çünkü Özde geçen sezon yarışmacılarla yarışmıyordu. Benle yarışıyordu.
Ho.
Büyük giyinip geliyordu.
Vu.
Büyük kombin yapıyordu. Eğer sağlık problemleriyle alakalı bir endişesi olmasaydı ki tabii ki birincimiz Betül, çok da öpüyorum onu buradan ama Betül de kusura bakmasın. Birinci finalde Özde'ydi arkadaşlar. İnanın ki ben şimdi peşin peşin kalmış
Özde kalmış olsaydı.
Teşekkür ederim.
olsaydı ben şimdi peşin peşin beşimi bırakayım. Bu beşleri senin için ayrı bir tahta bırakmak istiyorum buraya. Burada böyle kalsın diyorum.
Çok sağ olun Gülşah.
Evet aşkım.
Uzun uzun konuştuk. 5.
Çok teşekkür ederim.
5.
Çok teşekkür ederim.
Kızacaksın mı bana?
Hayır, asla.
Takıntımı biliyorsun. 4.
Asla kızmam. Çok teşekkür ederim.